Buraya 9'dan geriye doğru gitmek istedim. 9, 8, 7, 6, 5.
Aa, çok mantıklı biliyor musun?
Ya, yapabilir miyiz?
O da çok faydalı oluyor. Hadi sen yap bunu da.
Oluyor mu?
Evet, çok güzel.
Böyle bir şey var mı yani?
Evet evet, geriye gitmek çok önemli. Bağlantıları yani mesela 9 ile 6 arası boşsa falan o bağlantıları da doldurmak çok güzel oluyor.
Ben de bunu ben keşfettim, çok dahiyim diyecektim ama varmış zaten.
Kesinlikle.
Neyse, az dahiyim ben. Şimdi buradan 9'dan geriye gidiyorum arkadaşlar ben. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 diye sayacağım ve roketi ateşleyeceğim.
Gördüm yolu şu an var ya, gözümde yol göründü, açıldı gözümün önüne.
Yol görünüyor. Çünkü buradan gidersem eğer şurayı kullanırsam, kullanamadım, bir dakika, kalem almayı unutmuşum. Özür diliyorum. Burayı kullanırsam yol direkt kapanıyor. Direkt ne yaptım o zaman? Yukarı gitmem gerekiyor. 9, 8, 7.
Evet.
O kadar da zor değilmiş.
Harika.
6, 5. Buraya 4 yazarsam 3, 2 yol burada kalıyor.
Bence
O zaman mecburen yine